Evet, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Merhaba, Tülay İzer benim adım. Ee, Kuşak, Kuşadası Kadın Kooperatifi yöneticisi, e, yönetim üyesiyim.
Evet, neler yapıyoruz, ee, neler üretiyoruz, bayanlarımız neler yapıyor, onlarla ilgili biraz bilgi alalım.
Tabii hay hay. Ee, biz iki bin on yedi yılında kurulduk. Yaklaşık dört yıl oldu. Ee, ilk kurulduğumuzda e, Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan hibe almaya hak kazandık. E, bu alanda ilk kooperatif olduk e, daha kurulduğu ilk sene. E, daha e, bu aşamadan evvel de e, daha elimizde hiçbir şey yokken e, taş baskı üretimler yapmaya başladık. Taş, taş, taş baskı, şallarımız.
Evet, şöyle, şöyle gösterelim.
Bir de versene. Ki, ve e, daha elimizde hiçbir şey yokken yaptığımız ürünler bunlar ve e, fileler örmeye başladık.
Evet. Evet, görüyoruz sevgili seyirciler, evet filelerimiz.
Bunlar, e, evet, bunlar ilk, ilk emeklerimiz.
Hı hı.
Daha sonra GEKA'dan aldığımız hibeyle de bir e, tekstil atölyesi kurduk. İçinde e, profesyonel dikiş makineleri ve e, bilgisayarlı nakış makinesi de var. E, yaptığımız ürünler bu alan tabii tekstili ağırlıklı kazanmaya başladık bundan sonra. Arkadaşlarımız yaklaşık da doksan ortağız biz. doksan kadınımızla beraber bu ürünlerin hepsini teker teker e, ellerimizle kendimiz yapıyoruz, kendimiz dikiyoruz. Bu e, mesela e, bir serigrafi baskı yaptığımız e, bir ürün. Bu da aynı şekilde serigrafi baskı. Bunlar e, zaman zaman nakış, nakışla da desenlendirebiliyoruz. Bunlar da mesela nakışlarımız. E, zaman içerisinde...
Bu, bu motif herhalde özel bir motif oluyor.
Evet, bu bizim e, Kuşadası'na özgü tüllü şah bitkisi. E, gördüğünüz gibi burada da kullandık o deseni. E, tüllü şah sadece bütün dünyada sadece Türk e, Kuşadası'nda yetişiyor. Bir endemik bitki tamamen, bir koruma alanı içerisinde. E, biz e, bunları tabii Kuşadası'na e, değer katan e, bir e, marka olmak için yola çıkmıştık. Bu alanda e, turistik bir de bölgede olduğumuz için Kuşadası'na özgü hediyelik eşya üretelim diye yola çıkmıştık. E, kullandığımız desenlerde Kuşadası'nı simgeleyen şeyler kullanmaya gayret ediyoruz. Tabii ki sadece bunlarla da kalmıyoruz. Bu da mesela ilk e, kullandığımız desenlerden e, Kuşadası'nın e, eski tarihi evlerinde bulunan bir e, kuş. E, daha sadece bu değil, e, değer farklı farklı kuşlar var e, eski evlerde. Bunlar e, bunların ilk e, çalışmalarını yapmıştık dokuz Eylül Üniversitesi ile. E, o yaptığımız baskılar da yani bunlar çatı kuşları olarak Kuşadası'nın simgesidirler. E, desenlerimizde sadece onları kullanmıyoruz. Farklı farklı şeyler de kullanıyoruz. Bu arada e, tabii biz e, GEKA'dan aldığımız e, mali destekli markalaşma yoluna girdik.
Evet.
E, GEKA'nın desteğiyle yaptığımız çalışmalarda e, markalaşmak önemi daha bir bizim için e, yani bir kimlik değişimi de e, yola çıktık. Daha sonra da Yaşar Üniversitesi ile bir çalışma yaptık markalaşma ile ilgili ve e, tamamen logomuz da değişti. Bu bir kuşak adını Edine Tüllüşah taşıyor. E, ve yani ürünlerimiz daha ziyade bir e, artık kuşak markasıyla bilinirliğe e, doğru yola çıktı. E, yani herkesin yaptıklarından daha ziyade kuşak çatısı altında e, büyüyerek, genişleyerek devam ediyoruz. Farklılaşıyoruz markalaşma.
O zaman şöyle diyelim, e, Kuşadası'yla artık özdeşleşecek bir markamız var bizim.
Evet, evet, evet. Evet, markalaş.
Markalaştık artık. Kuşadası deyince, hediyelik eşya deyince e, sizin derdiniz akla gelecek, kuşak akla gelecek ve artık bütün belki dünya sizi e, Kuşadası denildiğinde kuşakla anılacaksınız.
Evet. Kuşak akla gelecek.
Öyle diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet. E, kesinlikle diyebiliriz. Aynı zamanda bize bu sene de e, Ticaret Bakanlığı'nın verdiği bir e, proje, onları sunduğumuz projeydi. Seramik atölyesi kazanmaya, e, ona da hak kazandık yani projemize karşılığında.
Onu da hak kazandınız. Bu kadar çok güzel ürünler çıkınca onlara da destek vermek zorunda kaldılar. Çünkü neden?
E, yani sağ olsunlar, çalışan kadınların e, emek, yani emekleri karşılıksız kalmıyor.
Çünkü üretiyorsunuz, güzel şeyler ortaya çıkıyor. Emekleri.
E, daha da büyümek için e, bu desteklere bütün kooperatiflerin ihtiyacı var. Yani umarım e, bütün sektörler kadın kooperatiflerini desteklerler. Biz de seramik atölyesiyle de bu sene devam ederek büyümeye devam ediyoruz yani.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.